Şimdi arkadaşlar dikkat. Bu sefer ne verilmiş? Paralel ışık demetleri verilmiş arkadaşlar. Paralel ışık demetleri verilirse burada neye dikkat edeceğiz? Uzaklığa bağlı olmadığını ifade edeceğiz. Şimdi arkadaşlar şekildeki bir levhayı biz paralel ışık demetinde dik bir şekilde bırakırsak bir konumunda iki konumuna getirirsek, iki konumdan üç konumuna getirirsek yüzeyden dik geçen ışık miktarı ne yapmaz? Değişmez. Değişmediğinden dolayı aydınlanma şiddetleri nedir diyeceğiz? Birbirine eşittir diyeceğiz. Hatırlayalım. Işık akıları neydi? Yine geçen ışık miktarı birbirine eşitti. Onun için ışık akısı eşitti arkadaşlar. Fakat burada aydınlanma şiddetinde ne var? Dik olacak. Dik ışık akıları aynı olduğu için aydınlanma şiddeti eşittir diyebiliriz. Şimdi bakın ne yapmışız? Vay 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 vay. Ne yapmışız? Eğmişiz arkadaşlar. Dikkat, işte bu levhayı biz eğersek ne olur? Evet, yüzeyden geçen evet dik ışık miktarı azalır. Ne yapmaz? Dik geçmez. Dik geçmediği için arkadaşlar ne olacak? Elbette aydınlanma şiddeti azalmış olacak. Yani burada E birde maksimumken E ikide ne olacak? Daha küçük olmuş olacak diyoruz arkadaşlar. Bu bizim neyimiz? Yüzeyimiz. Dikkat! Şu yüzeyin normali şu nokta nokta arkadaşlar. Bu e, normalle ışığın yapmış olduğu açı kaç? Alfa. Onu neyi alacağım? Dik olan kısmını alacağım. Yani biz bunun arkadaşlar şu ışığın dik bileşeni kim? Şunu alacağız. İki tane bileşeni var. Bu bileşenin elbette kosinüs alfası olmuş olacak diyeceğiz. Yani biz E iki yazarken I bölü dikkat D karenin neyini alacağız? Kosinüs alfasını alacağız. Ya da biz buna E dersek aydınlanma şiddetini arkadaşlar buna ne diyeceğiz? Elbette E çarpı kosinüs alfa demiş olacağız. Evet. Şekilde arkadaşlar ne olmuş? K'ya ışınlar dik düşüyor. L'ye iki alfa ile M'ye alfa ile düşüyor işte dikkat edersek. Burada ne diyoruz? Bu sefer K'ya düşen ışık şiddeti, aydınlanma şiddeti en fazla değil mi? Sonra ne oluyor? L'ye daha dik gelmeye çalışıyor. M'ye ise arkadaşlar en az dik geliyor.
Onun için K L M'deki aydınlatma şiddetlerini bulurken ne yapıyorum? Evet, aynı ışık K'ya, L'ye, M'ye düşüyor. Ama K'ya dik düşerken L'ye az, M'ye en az dik düşüyor dikkat ederseniz. O zaman direkt ne diyeceksiniz bana? Hocam E K en büyük. Sonra kim? E L. Ondan sonra kim? E M diyeceğiz. Çünkü dikkat edersek bu diki daha yakın, bu dikten daha uzak dikkat ederseniz. O zaman levhayı ben arkadaşlar ne yapıyorum? Döndürdükçe arkadaşlar ne yapacak? Evet, diklikten uzaklaşacak. Üzerine e, dik düşen ışık miktarı azalmış olacak diyeceğiz. Bir dakika, şöyle bir şey daha ifade edelim. Işık akısını anlatalım arkadaşlar. Işık akısının için ne diyorduk hatırlarsak? Yüzeylere düşen ışık miktarıydı. Evet, K'ya düşen ışık miktarı, L'ye düşen ışık miktarı, M'ye düşen ışık miktarı nedir? Eşittir. Orada neye dikkat etmiyorum ışık akısını bulurken? Dik düşmesi önemli değildi. Önemli olan neydi arkadaşlar? Işık akısına bulurken ne diyoruz? Üzerine düşen ışık miktarı diyoruz. Evet, bütün ışık K'ya da L'ye de M'ye de düştüğünden dolayı ışık akıları eşit ama aydınlatma şiddetleri eşit değil. Aydınlatma şiddetinin şartımız ne? Yüzeye dik düşecek. K'ya dik düştü, L'ye az dik düştü, M'ye çok az dik düştü. O zaman aydınlatma şiddetini bulurken K büyüktür, L büyüktür, M diyeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar şekilde bir kaynaktan, noktasal kaynaktan dikkat ederseniz ne yapıyor? Işıklar düşüyor. Bu noktasal kaynaktan çıkan ışıklar, diyelim ki küremiz, küre parçası olsun. D kadar uzaklıktaki A alanını arkadaşlar, A alanında ne yapıyor? Işık akısı fi olsun. Aydınlatma şiddeti ne yapsın? E bir olsun. Evet, sonra buraya fi iki olsun, aydınlatma şiddeti E iki olsun. Evet, buraya üç D uzaklığında ise fi üç olsun, aydınlatma şiddeti E üç olsun arkadaşlar. Buraya ne diyecekmişiz? E üç. Şimdi dikkat edin, kaynaktan çıkan ışıkların hepsi ne yapıyor? Şekildeki bir konumundaki A alanına, iki konumdaki dört A alanına, üç nokta dokuz A alanına ne yapıyor? Aynı ışıklar düşüyor dikkat ederseniz. Aynı miktarda ışık düştüğü için dikkat edin. Evet, ışık akıları nedir? Birbirine eşittir. Evet, fi bir eşittir fi iki, o da eşittir fi üç. Evet, geldik aydınlatma şiddeti neydi arkadaşlar? E eşittir fi bölü A'ydı. Bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Fi'leri aynı olmasına rağmen alanı büyükse aydınlatma şiddeti küçüktür. Bu birinci çözüm. İkinci çözüm. E eşittir neydi? I bölü D kareydi arkadaşlar. I'ları aynı. D'si büyükse aydınlatma şiddeti küçüktür diyeceğiz. Bunu yazmamızın sebebi şu arkadaşlar.
Aydınlanma şiddeti neydi? Birim yüzeyden geçen ışık miktarıydı. Mesela bir metrekareden burada şu alanın bir metrekaresine mesela diyelim ki beş tane ışık düşerken şuradaki bir metrekareye bakın. Çünkü dört tane ne yapıyor? bir metrekare oluyor. O zaman bir metrekareye burada diyelim ki dört ışık düşerken bu sefer ne yapacak? Daha az düşecek. Burada ise yine bir metrekare daha az düşecek. Ondan dolayı birim yüzeye düşen ışık miktarı gittikçe ne yapıyor? Azalıyor. Onun için aydınlatma şiddeti ne yapıyor? Azalmış oluyor arkadaşlar. Yani başlangıçta E bir büyüktür E iki, o da büyüktür. Ne diyeceğiz? E üç demiş olacağız. Yani küre uzaklaştıkça birim yüzeye düşen ışık miktarı azalmış oluyor diyoruz. Evet, geldik güzel bir örnek arkadaşlar. Bir perdemiz var. Ne bir engelimiz var. İçinde küçük bir delik var. Bu delikten ne yapacak? Şekilde arkadaşlar ışık kaynağı perdeye düşecek. Dikkat! Burada şurada arkadaşlar şekildeki gibi küçük bir boşluk var, delik var. Bu kaynaktan gelen ışıklar ne oluyormuş arkadaşlar? Kaynaktan gelen ışıklar şekildeki gibi evet perdeye geliyor. Şimdi bize neyi soruyor? Diyor ki engel üzerindeki deliğin yarıçapı artırılırsa fi ve E nasıl değişir diyor arkadaşlar. Şimdi ışık akısı neydi arkadaşlar? Işık akısı. Dikkat, kapalı olmayan yüzeylerde dört pi I alfa bölü üç yüz altmış. Işık kaynağı değişmiyor. Aynı burası bakın. Niye bakacağım? Şuradaki açıya bakacağım arkadaşlar. Ben burada <clears throat> deliğin arkadaşlar yarı çapını artırırsam ne olur? Ne dersiniz acaba? Evet, kaynaktan gelen evet ışık miktarı ne yapacak? Artacak dikkat edersek. Evet, ne yaptı? Arttı. Yani şuradaki delik arttığı için buradan gelen ışık miktarı, boşluğa gelen ışık miktarı arttığı için perdeye düşen ışık miktarı artar. Işık akısı ne yapar? Artar. Alfa arttığı için ışık akısı artacak. Yani fi ne diyelim? Artar diyelim arkadaşlar. Geldik aydınlanma şiddetine. Dikkat! Fi artarken ama bunun alanı da artıyor aynı oranda. O zaman aydınlanma şiddeti için ne diyeceğiz? E eşittir arkadaşlar I bölü D kare diyeceğiz. I'mız ne yapmıyor? Değişmiyor. Evet, kaynağın perdeye olan uzaklığı o da değişmiyor arkadaşlar. O zaman aydınlanma şiddeti ne yapmaz diyeceğiz? Değişmez diyeceğiz. Yani burada şuradan da bunu ifade edebiliriz. Fi bölü A'dan arkadaşlar. Şuradaki dikkat ederseniz fi ne yapıyor? Artıyor. E, alan da artıyor buradaki alan. O zaman perde üzerindeki aydınlanma şiddeti ne yapmayacak? Değişmeyecek diyeceğiz. Evet, geldik arkadaşlar. Hem aydınlanma şiddetini hem ışık akısını ne yapalım burada yorumlayalım.
Şekilde yarıçapları R, iki R olan K L küresel yüzeylerin merkezlerine arkadaşlar I, I, ışık şiddeti olan kaynaklar bırakılıyor. Özdeş kaynaklar. Buna göre diyor hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Dikkat! K küresinin yüzeyine düşen ışık akısı L yüzeyine düşen ışık akısından azdır diyor. Işık akısı deyince neye bakacağız arkadaşlar? Hatırlayalım. Hemen. Haydi söyle. Fi neydi? dört pi I çarpı, evet, açık yüzeylerde alfa bölü üç yüz altmıştı. I'larımız aynı. Işık kadar aynı hemen demeyeceğiz. Evet, burası aynı arkadaşlar. Açıya bakacağız. Bu K yüzeyi iki alfalık ışın alırken bu alfalık ışın alıyor. Yani ben burasını alfa alfa dersem o zaman K'nın ışık akısı L'nin ışık akısının kaç katı arkadaşlar? iki katı. Ondan dolayı K küresinin yüzeyinin ışık akısı L yüzeyinin ışık akısı azdır demiş. Bu yanlış değil mi? Kiminki daha büyük? K'nın ışık akısı daha büyük. Açısı daha büyük çünkü. Evet. Geldik ikinciye. K küresinin yüzeyinde oluşan aydınlatma şiddeti L'ninkinden büyüktür. Aa, aydınlatma şiddeti neydi arkadaşlar? I bölü D kareydi. Evet. Burada dikkat. I'ları aynı. Tamam. Neye bakacağım? Uzaklığa bakacağım. Uzaklığı arttıkça aydınlatma şiddeti azalacak arkadaşlar. O zaman K'nınki daha yakın olduğu için K'nın aydınlatma şiddeti L'den nedir? Daha büyüktür. O zaman K'nın yüzeyindeki aydınlatma şiddeti L'ninkinden büyüktür. Doğrudur arkadaşlar. Evet, geldik üç. K küresinin yüzeyine düşen ışık akısı L yüzeyine ışık akısından fazladır. Zaten ne demiştik? Buna evet demiştik diyoruz arkadaşlar. Şimdi farklı bir soru arkadaşlar. Dikkat. Şekilde ne varmış arkadaşlar? X, Y filtreleri var, perde var ve ışık kaynağı var. Sorumuzu bir okuyalım. I ışık kaynağının X ve Y filtreleri yokken O noktasında oluşturduğu aydınlatma şiddeti E bir, filtreler varken E iki oluyormuş arkadaşlar. X filtresi ışığın yüzde kırkını, Y filtresi yüzde ellisini soruyormuş. Evet, bu neymiş? yüzde kırk, bu yüzde elli. Yani bu yüzde altmışını geçirecek, karşı tarafa geçecek. Bu yüzde elli karşı tarafa geçecek arkadaşlar. Önce ne yapalım? Kim yokken, filtreler yokken şu uzaklığa ne diyelim arkadaşlar? Şu uzaklığa D diyelim. Evet, E bir eşittir diyelim arkadaşlar. Yokken I bölü ne diyeceğiz? D kare diyeceğiz. Evet, varken ne diyeceğiz arkadaşlar? E iki.
Şimdi yokken ne diyoruz? I bölü D kare dedik mi? Bunun ne kadarını geçirecek X? yüzde kırkını soğuracak, yüzde altmışını geçirecek. O zaman ne yazacağım buraya ben? altmış bölü yüzü geçti mi? Çarpı. E bu altmış bölü yüzün dikkat Y'nin yüzde ellisini geçirecek arkadaşlar. O zaman ne diyeceğim? elli bölü yüz diyeceğim arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakın ne oluyor. Buradan E ikimiz ne çıkacak arkadaşlar? Ne yapsın? Şurası bir bölü iki olsun arkadaşlar. Evet, burası altmış bölü iki, burası üç çıkacak. otuz olacak burası. O zaman E iki eşittir I bölü D kare çarpı otuz bölü yüz, yani üç bölü on mu olacak? Ben buna bir dersem arkadaşlar buraya ne diyeceğim? üç bölü on mu diyeceğim? Bize neyi soruyor? E iki bölü E bir soruyor. E iki dediğimiz kaçtı? üç bölü ondu. E bir dediğimiz birdi. O zaman cevabımız neymiş diyeceğiz? üç bölü onmuş diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şekilde dikkat. Sınavda çıkmış bir soru bu. Bu soruları çözerken neye dikkat ediyorum arkadaşlar? Evet, kaynak ne yapıyormuş? K noktası kaynağımız varmış. X, Y perdeleri varmış. Bu perdelerin dikkat X noktasında ve Y noktasındaki aydınlanma şiddetleri E X, E Y'ymiş. E X bölü E Y nedir diyor. Şimdi K kaynaktan X noktasına olan uzaklık şurası mı? Uzaklığımız ne arkadaşlar? Dik. Uzaklığımız kaç birim? iki birim. Evet. Y noktasının uzaklık, uzaklık bu mu? Bu. Burası da dik, dikkat ederseniz. Burası kaç birim? Kök iki birim arkadaşlar. O zaman ne yapalım biz şimdi? X noktasının aydınlatma şiddetini bir yazalım. Evet. E X niye eşit arkadaşlar? E X eşittir diyeceğiz. I bölü I'lar aynı. Uzaklık ne? iki. ikinin karesi diyeceğiz arkadaşlar. Buradan E X ne çıkacak? I bölü dört çıkacak. Evet, Y'deki aydınlatma şiddetini bulurken I bölü kök ikinin karesi diyeceğiz arkadaşlar. O da I bölü iki çıkacak. Dikkat ederseniz bize neyi soruyor? E X bölü E Y'yi soruyor arkadaşlar. Buradan E X bölü E Y eşittir I bölü dört, öbürü I bölü iki, ters çevir çarpacağız. Evet, buradan dikkat ederseniz burası bir bölü dört, bir bölü iki i'lar gitsin. Bu da ters çevir. Yani bir bölü dört çarpı iki dersek bir bölü iki olmuş olacak diyelim.
Evet, şimdi dikkat, bu sefer açı, açılı verilmiş arkadaşlar. Biz sınavda açı soracaklarını hiç düşünmüyoruz. Tamamen yorum soruyorlar çünkü sınavda. Fakat bazı kitaplarda karşımıza bu tip sorular gelecektir. Nasıl çözeceğini ne yapalım gösterelim. Bize neyi soruyor? E L bölü E M'yi soruyor arkadaşlar. Önce evet, burada şiddeti I olan kaynağımızın M'ye uzaklığı ne dik? Önce bunu alalım arkadaşlar. Evet, M noktasındaki aydınlanma şiddeti neye eşit? Direkt I bölü D kare eşit. Dikse işimiz kolay. Hocam dik değilse ne yapacağız? Ne yapacağız? I bölü D kare uzaklık D. Sonra ne yapacağız? O yüzeye dik çiziyoruz işte. Dik çizdik mi? Evet. Şuradaki açımız otuz yedi. Şu açı kaç? Burası doksan. Bu açı kaç? elli üç mü olacak? O zaman burası kaç? otuz yedi olacak işte. O zaman yüzeyin normali ile evet, yaptığı açı kaçmış? otuz yedi dereceymiş. Onun neyini yazacağım? Kosinüs otuz yedisini yazacağım arkadaşlar. Buradan dikkat edersek kos otuz yediyi kaç vermişler? dört bölü beş vermişler. Bunu yerine yazarsam ben I bölü D kare çarpı dört bölü beş. Bize neyi soruyor? E L bölü E M'yi soruyor arkadaşlar. E L bölü E M eşittir diyelim. I bölü D kareye bir dersek biz buna ne diyeceğiz? dört bölü beş diyeceğiz arkadaşlar. Evet. E L neymiş? dört bölü beşmiş. E M dikkat edersen birmiş. O zaman cevabımız dört bölü beş çıkmış olacak. Bu soru eski senelerde gelmiş bir soru arkadaşlar. Onu da ifade edelim. Geldik farklı bir sorumuza yine. Kapalı yüzeyler var. Kapalı yüzeylerdeki aydınlanma şiddetleri ne yapalım arkadaşlar? Burada beraberce bulalım. Evet, ne ifade etmiş bize? R üç R yarıçaplı kürelerin merkezlerine arkadaşlar ne olmuş? Evet, ışık, evet, diyor ki küre yüzeyi her birinin noktasında oluşturduğu aydınlanma şiddetleri E ve iki E'ymiş. Burada P ve R kaynakları varmış. Bu kaynakların yüzeylerinde oluşturduğu aydınlanma şiddetleri bunun arkadaşlar E imiş. Bununki E'ymiş. Bununki neymiş? iki E'ymiş. Diyor ki ışık akıları oranı fi P bölü Pi ile nedir diyor. Şimdi önce yazalım. Evet, E eşittir demişler. Kim için? P için. Ne diyeceğiz? I, P bölü evet, yarıçap ne? R. R kare diyeceğiz. Evet, diğer için iki E eşittir diyelim arkadaşlar. Evet, onun için de I, R bölü ne diyeceğiz? üç R'nin karesi dokuz R kare diyeceğiz. Bakın bunun yarıçapı üç R karesini aldım arkadaşlar. Buradan dikkat edersek ne yapalım? Oranlayalım bunları arkadaşlar. E, şu R karelere gidecek dikkat ederseniz. E'ler de gidecek. Burası bir bölü iki eşittir diyeceğiz. dokuz yukarı çıkacak. dokuz çarpı diyeceğiz. I P bölü I R diyeceğiz değil mi?
Buradan ne olur? I P bölü I R oranı arkadaşlar bir bölü on sekiz mi olacak? dokuz ne yapacak? Karşıya geçecek. iki çarpı dokuz on sekiz, o da bir bölü on sekiz olacak. Bize neyi soruyor? Işık akısını. Neydi kapalı yüzeyler arkadaşlar? Fi P eşittir dört pi I P. Evet. Fi R eşittir dört pi I R diyoruz. Evet, bunları oranlıyoruz. dört pi'ler gidiyor. Cart cart cart. I P bölü I R kaldı. I P bölü I R oranı kaçtı arkadaşlar? O da bir bölü on sekizdi. Evet, bakıyoruz. O zaman cevabımız neymiş diyeceğiz? Denizli'ymiş diyeceğiz. Evet, geldik diğer bir sorumuza. Şimdi bir kaynağımız var arkadaşlar. Şekildeki gibi. Bu kaynak ne yapıyor dikkat ederseniz? K noktasında kaynak var. Bu kaynağı K'dan O'ya, O'dan L'ye getirirken arkadaşlar aydınlatma şiddeti nasıl değişir diyor. Dikkat! A noktasına şu normal çizmişler, dikkat ederseniz burası normal arkadaşlar, dik olduğu için. Ben K'dan O'ya yaklaşırken ne oluyor? Bir, hem uzaklık azalıyor dikkat ederseniz, hem de ne oluyor? Evet, ışıklar daha dik geliyor. Dikkat ediyor musunuz? Daha dik geliyor. O zaman K'dan O'ya gelirken K'dan O'ya gelirken aydınlatma şiddeti ne yapacak? Artacak. Evet, O'dan L'ye gelirken ne olacak arkadaşlar? Bir sefer diklik ne yapıyor? Azalıyor. Hem de uzaklık artıyor. O zaman evet, O'dan L'ye gelirken aydınlatma şiddeti ne olacak? Azalmış olacak diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi dikkat, fotometreler arkadaşlar, fotometreler hatırlayalım. Ne diyorduk fotometreler? Işık şiddetini ölçmemize yarayan düzenekler arkadaşlar. Şimdi nasıl bir düzenek? Işık şiddeti bilinen bir kaynağımız var, bir lambamız var. Bir de ışık şiddeti bilinmeyen bir lambamız var arkadaşlar. <clears throat> Bu lambalardan ikisinin arasında ne yapıyoruz? Yağ lekesi bulunan beyaz bir perde perdemiz var. Bu perde üzerinde yağ lekesini evet ne yapacağız? Kullanacağız. Işık şiddetini bulurken. Bu lambayı sabit tuttuk. Diğer lambayı diğer perdenin diğer tarafına ne yapıyorum? Yaklaştırıp uzaklaştırıyorum. Öyle bir nokta geliyor ki arkadaşlar, ne yapıyor? Yağ lekesi görünmüyor. Yağ lekesi görülmediği anda ne diyeceğiz? Aydınlatma şiddetleri birbirine eşittir diyeceğiz arkadaşlar. O zaman neymiş arkadaşlar? Bunu yazalım. Yağ lekesi görülmüyorsa Görülmüyorsa. E, soldaki aydınlatma sağdaki aydınlatma şiddeti ne olacakmış? Eşit olacakmış. O zaman sol tarafta kim var? I bir kaynağı var. Onun aydınlatma şiddeti ne eşit arkadaşlar? Yağ lekesi üzerinde I bir bölü D birin karesi. Sağ tarafta I iki bölü D ikinin karesi arkadaşlar. Evet, burada ne yapacağım? Soruları çözeceğim. Demek ki neymiş? Fotometre arkadaşlar neymiş? Beraberce yorumlayalım. Evet, ışık şiddetini ölçmemizi, bulmamızı yarayan düzeneklermiş. O da neymiş? Yağ lekesi görülmediği an soldaki aydınlatma sağdaki aydınlatma eşitmiş diyeceğiz. Evet, şimdi geldik. Bununla ilgili örnekleri çözelim arkadaşlar. Evet, ne varmış? Yine bir yağ lekesi var A noktasında arkadaşlar, perde üzerinde. Sol tarafta ışık şiddeti bilinen I bir yüz kandelaymış. I iki bilinmiyormuş. Bunu soruyormuş arkadaşlar. Diğer tarafta ise I üç yetmiş beş kandelaymış. Evet, diyor ki A noktası çevresinde yağ lekesi görülmediğine göre diyor arkadaşlar I iki kaç kandeladır diyor. Evet, şimdi ne yapacağım? Sol taraftaki aydınlatma sağ taraftaki aydınlatma eşit olacak arkadaşlar. Soldaki aydınlatma şiddeti eşittir sağdaki aydınlatma şiddetine. Hadi bakalım yardımcı olun. Sol tarafta kim var? I bir. Kaç kandela? yüz bölü. Evet, uzaklığı kaç arkadaşlar? Perdeye olan uzaklık. ikinin karesi artı I iki bölü birin karesi. O da eşittir. Sağ tarafta kim var? yetmiş beş kandela bölü uzaklığı kaç? birin karesi. Buradan ne çıkar arkadaşlar? yüz bölü dört. Burası yüz bölü dört artı I iki eşittir yetmiş beş mi? yüz bölü dört burası ne çıkacak? yirmi beş eşittir I iki arkadaşlar. O yetmiş beş. Buradan I iki eşittir. Ne çıkacak? elli kandela çıkmış olacak. Bizden cevap ne istiyor? Bunu istiyor. Evet. Şimdi <clears throat> güzel bir soru arkadaşlar. Sınavda sorulabilecek bir soru. Önce ne yapalım? Soruyu anlayalım arkadaşlar. Neymiş? Bir perdemiz varmış, ekranımız varmış. Bu ekran üzerinde yağ lekesi varmış. Evet, bu ekrandan iki D'ye kadar uzaklıkta ışık şiddeti dört I olan bir kaynak varmış. Ekran diğer tarafında ise iki D uzaklıkta ışık şiddeti I olan bir kaynak varmış. Diyor ki yağ lekesinin görülmemesi için diyor arkadaşlar hangileri yapılabilir diyor. Tek başına. Şimdi bakacağım ben. Sol taraftaki aydınlatma şiddeti E bir diye arkadaşlar. O da nedir? dört I bölü iki D'nin karesi dört D kare. E iki I bölü dört D kare. Zaten uzaklıklar aynı olduğu için I'sı büyükse aydınlatma şiddeti. O zaman E birin aydınlatma şiddeti arkadaşlar nedir? E ikiden büyüktür.
E ne diyeceğiz? Yağ lekesinin görünmemesi için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Evet. E bir aydınlık şiddetinin birbirine eşit olması lazım. Yani E bir üssü eşittir E iki üssü olması lazım. Doğru mu? Yani ben E ikiyi artıracağım. E biri azaltacağım. Birbirine eşit hale getirmek için. Okuyalım bakalım. E biri nasıl azaltırım? Ya ışık şiddetini azaltırım ya da uzaklığını artırırım arkadaşlar. Yani kaynağı ben bunu uzaklaştırırım ya da ekranı bundan uzaklaştırırım. Doğru mu? Evet, geldik E ikiye. E iki artması için D'sini azaltmam lazım ya da ışık kaynağını artırmam lazım arkadaşlar. Yani o zaman ışık kaynağını ekrana yaklaştıracağım ya da ekranı yaklaştıracağım. Hadi bakalım okuyalım. I bir şiddetindeki kaynak ekrandan uzaklaşmalı. Doğru mu? Doğru. Evet. I iki şiddetindeki kaynak ekrana doğru yaklaşmalı. Yaklaşmalı, doğru mu? Yaklaşırsa ışık şiddeti artar. Evet, eşit hale gelebilir. Evet, doğru arkadaşlar ikincisi. Evet, geldik. Ekran I iki ışık şiddetindeki kaynağa doğru yaklaştırılmalı. Ekran I ikiye doğru yaklaştırılmalı. Bu da doğru mu? Bu da doğru. Buna yaklaşırsa bunun şiddeti artar, aydınlık şiddeti artar. Bununki azalır. Bunlar birbirine eşit hale gelebilir diyoruz. Evet, geldik radyometre arkadaşlar. Radyometre de yine aynı şekilde ışığın şiddetini, ışığın akısını ne yapacak? Ölçen alete diyeceğiz. Bu nasıl bir alet arkadaşlar? Şekildeki gibi ne yapılıyor? Evet, burada kimler var? Ee, kağıttan oluşmuş rüzgar gülü diyelim biz buna. Buna ışık gülü diyelim arkadaşlar. Bu kağıda ışık düşürüldüğü zaman ne oluyor? Kağıtlara bir kuvvet uyguluyor ışık. Ondan dolayı kağıtlar dönmeye başlıyor. Evet. O zaman burada ışığın yapmış olduğu bir kuvvet var, bir basınç var. Ondan dolayı bir harekete geçiyor. Işık enerjisi neye dönüşmüş oluyor arkadaşlar? Elbette hareket enerjisine dönüşmüş oluyor. Diyor ki yapılan deneyle ilgili diyor işte hangileri doğrudur? Işık akısının şiddetini ölçer. Işık şiddeti artarsa ne olur? Buradaki kağıtlar daha hızlı dönmez mi? Evet. Azalırsa daha azalır. Çünkü düşen ışık miktarı azalır. Kuvvet azalır. Daha yavaş döner. Işık miktarı artarsa evet kağıt üzerine yapılan kuvvet artar. Evet, hızı artar. O zaman ışık akısının şiddetini ölçer. Doğru. Işığın basıncının olduğunu açıklayan bir deneydir. Zaten kuvvet olmasa ne yapmaz? Dönemez. O zaman bir basınç olmaz. Onun için basıncı evet olduğunu açıklayan bir deneydir. Doğru. Işığın enerjiye sahip olduğunu gösterir. Çünkü niye? Evet. E, buradaki kağıtlar ne yapıyor? Dönmeye başlıyor. Neye dönüşüyor? Mekanik enerjiye. Evet, bir enerji başka bir enerjiye dönüşecek. Işık enerjisi neye dönüştü? Hareket enerjisine dönüştü. Mekanik enerjiye dönüştü. O zaman bu da doğru olmuş olacak diyelim.